Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Nişantaşı turu yapacağız sizinle birazcık. Burada halledeceğim işler var, uğrayacağım yerler var. Oralara giderken sizi de yanımda götüreceğim. Zaten ben genelde bu Teşvikiye'den çıkmıyorum. Evim burada, işim burada, her şeyimi burada hallediyorum. Bugünüme siz de eşlik etmiş olacaksınız. Hem de belki size birazcık yeni yeni bir yerler göstermiş olurum. Hadi beraber gezelim. Bu bizim mahallenin tombulu. Aslında tedavi görüyor. Bu zayıflamış hali. Bazen gelen geçenler yemek veriyorlardı. Eğer Nişantaşı'nda köşede bu köpeği görürseniz sakın ha yemek vermeyin. Diyette ve tedavide. Değil mi? Değil mi? Mahallede kamerayla yürümek. Herkes bana bakıyor. E siz de vlog istiyorsunuz. Ben ne yapacağım? Şimdi kruvasana geldik. Burası benim evimin çok yakınında. Sabah kahvaltılarında şu ara çok sık geliyorum. Biliyorsunuz ben ev ofisi çalışıyorum. O yüzden bazen burada görüşmelerimi, toplantılarımı bile yapıyorum. Her yediğim tabağı acayip sevdim. Ama özellikle kahvaltı ve öğlen yemeği favorim. Kruvasanlarını çok yiyemiyorum. Malum diyetteyim ama kruvasanlarını mutlaka ki denemenizi tavsiye ederim. Acayip lezzetli. Pop-Up Store Nişantaşı'nda Maçka Caddesi ile Teşvikiye Caddesi'nin tam böyle kesişme noktasında köşede. Amerika'dan ithal, Türkiye'de bulamayacağınız ürünleri bulabilme şansınız var. Mutlaka bir uğrayın. Sadece gezmesi ve bu ürünlere bakması bile acayip keyifli bence.
Şimdi kaseye geldim. Kase benim son zamanlarda herhalde haftada üç gün öğle yemeğimi burada yiyorum. Çok severek geldiğim bir yer. Teşvikiye'nin de zaten yeni mekanı, mutlaka buraya yolunuz düşerse uğrayın. Kase adı gibi yemekleri kasede servis ediyor. Çok güzel bir menüsü var. Benim favorim taze kase. Mutlaka deneyin. Deneyenler bana yazmayı unutmayın. Şu görüntünün rezaletine bakar mısınız? Hakikaten utanıyorum. Yani bunu bu hale getirenler insanlar. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yine Hydrafacial'a geldim. Ben şimdi Marebelis Kliniğe geldim yine Nişantaşı'nda. Hem yaz öncesi böyle cildimdeki renk farklılıklarından kurtulmak için bubble diye bir işlem yapacağız. Hem de birçoğunuzun eminim ki bildiği hydrafacial denilen bir cilt bakımı sistemiyle cildimi temizleyeceğiz. İşlemi uygularken size neler olduğunu uzmanından aktarmış olacağım.
Şimdi ne yapacağız Dilek bugün bana?
Ee, bugün size e, renk dengesizliği vardı. Hem renginizi aydınlatıp biraz daha homojenize yapacağız. Diğer taraftan da e, siyah noktalarınızın tamamını temizleyeceğiz.
Süper, hadi bakalım yapalım.
Jelin içerisinde karbondioksit baloncukları var. Ee, bu baloncuklar sayesinde cildin oksijen alışverişi sağlanıyor.
Bu arada çok hafif bir yanma hissi var. O da şey yüzündenmiş, şimdi sordum ben de. Derinin altında karbondioksit baloncukları patlıyormuş. O yüzden de yanma hissi hissediyormuşum. Değil mi Dilek?
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi Hydrafacial'ın son e, solüsyonuna geçtik. Yani yoğun nemlendirme yapıp daha sonrasında e, Bubble'ın e, masaj kısmına geçeceğiz.
Makyaja, kremlere, hepsine bir sürü para harcıyoruz. Cilt bakımı sonra pahalı geliyor diyoruz. Halbuki bunların hepsi de güzelleşmek içinse yani en çok etki eden şey aslında bu bakımlar. Ah, uyuyabilirdim. Mest. Şimdi mahallemizin ekmekçisine geldik. Teşvikiye Fırın Sokak'ta. Çok seviyoruz buranın ekmeklerini. Ekşi mayalı ekmekler. Şimdi bunu aldım ve dilimleteceğim. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca vlog çekmeye devam etmemi istiyorsanız konu önerilerinizi de aşağıya bekliyorum mutlaka. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi evime gidiyorum. Hoşça kalın.